Önce isterseniz size söz vermeden önce Esra, bir de orada yaşayan bir abla var. Siz kaç kız kardeşsiniz?
Dört, dört.
Dört. Başka erkek kardeş var mı?
Yok, yok.
Yok.
Dört tane kızın var. Sen iki tanesi damadın yanında diyorsun. Bir tanesi senin yanında, bir tane de orada yaşayan Esra. Esra'cığım günaydın. Alo.
Alo, günaydın Müge Hanım.
Günaydın canım. Şimdi tabii annenle kız kardeşin iddialarını dinledik. Karşı tarafa da söz hakkı vereceğiz ama sen olayın neresindesin? Bu anlatılanlar doğru mu?
Anlatılanlar bu bilmediğiniz belki daha çok şey vardır.
Bunlar
Eniştem yani ailemin üzerine çöreklendi.
neden?
Ya erkek olmayışından bir babam vardı, o da rahatsızlandı zaten. Ondan sonra planlarını uygulamaya başladı. Bence bunların hepsi yani daha önceden planlanmış şeylerdi. Babamın vefatından sonra da uygulamaya başladılar.
Eniştenin amacı ne?
Amacı evde erkek yok. Bir de hani evde var. Çünkü daha önce babam sağken evi istediler.
Evi mi istiyor yani?
Evet, evi istedi. Sonradan da yok notere gidelim, yok bilmem ne, çeşitli hani bize onu istemeyince çeşitli çeşitli şeyler üretmeye başladı.
Burama, burama yapıştı.
Şimdi aslında tabii ailede e, şunu söylemekte haklı, hani Palu ailesi gibi olmak istemiyoruz diyorlar. Çünkü orada da e, iddia demeyeceğim, sonradan gerçek oldu ortaya çıktı. Aslında enişte evi istediği için evin her yerinden biliyorsunuz e, sözüm ona muskalar, işte yağlar, onlar falan filan çıkıyordu.
Saçlar.
E, Tuncer de tabii hani evde artık bunlar sizi rahatsız ediyor diye o ailenin de tabii ki buna olan inancıyla beraber her şeyleri satılmıştı. Şimdi mesela sizin kapının üzerindeki o parmak izlerini falan gördüm ben. Şimdi bunlar öyle birisi eve girdi de hırsızlık yaptı parmak izi değil.
Değil, değil.
E, üç harfliler geldi. Bakın e, kapı mı orası, dolap mı?
Kapı.
Kapı.
Verir misin Ahmetciğim?
Tekme attı, gözümüzle gördük.
He, yani oraya geliyor şimdi, evlerinde var ya bunlar. Geliyor mesela parmak izini bırakıyor. E gerçekten şimdi düşünecek olursan e, tedirgin edici şeyler bunlar tabii. E kim giriyor eve enişteden başka?
Anahtar var onlarda.
Enişte Dursun Bey'den başka. Bu değil, parmak izi. Enişte Dursun Bey'den ba- başka kim giriyor eve? Başka kimse girmiyor.
Başka kimse girmiyor.
Orada diyor ki işte orada o, burada ya, burada bilmem ne. Tabii ki aile bundan çok tedirgin oluyor. E,
On gün, on gün hastanede yattık, içeri girmedik. On gün sokaklarda gezdik, sabahladık, içeri girmedik.
O parmak izini bulur bulmaz.
Acaba içeride mi, bizi öldürür mü?
Acaba anladığımızı anladı mı dedim.
İki kere,
Bizi öldürür mü? Bu parmak izi kime ait dedim.
kim?
iki kere bu arabada.
Sonra dedim ki enişteme ait.
Dur.
İki kere arabada boğazıma sarıldı, notere gidelim dedi. Ben dedim ben senden korkmuyorum. Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Sonradan da böyle komplolar kurmaya başladı.
Bulamadınız mı hala?
Müge Hanım, bunların derdi sadece ev değil. Bizim namusumuz, canımız, malımız, her şeyimiz.
Ben yazmışım zaten.
Ama tek tek konuşalım. Şimdi mesela bu parmak izleri. Şimdi bu parmak izi kapıda. Kim görüyor bu parmak izini?
İşte biz geldiğimiz gibi kaçıyoruz, sokaklara düşüyoruz, sokaklarda geziyoruz.
Ee,
Kimse bilmiyor.
ben gördüm, annemi uyardım. Ee, bu ne acaba dedim. Çünkü anahtarla açarken görünüyor yani bariz bir şekilde.
Sonra eniştenize mi soruyorsunuz?
Ben de dedim ki kızımı niye göremiyorum?
Eniştem e, söyledi çünkü.
Sen bak
Bir dakika dur.
Cinleri üç harf.
Olsun fark etmez ha?
Ya eniştem bu işlerle uğraştığı için biz de öyle korktuk.
Tamam. Ya şimdi bak, dur tek tek anlatın. Heyecanlısınız biliyorum, vaktimiz var. Şimdi siz bu parmak izinizi görüyorsunuz. Sonra enişteni mi arıyorsunuz? Yoksa enişten mi sizi arıyor? Ne diyor?
bir şey demiyor, korkutuyor, bir şey demedi.
Biz direkt bizi korkutuyor.
O anda bir şey demedi.
Bizi korkutuyor direkt.
Ne diyor mesela Korkut'u?
Biz karakola gittik, kades çağırdık o anda. Sonra karakoldan bir şey çıkmayınca bize hastaneye gittik, sığındık. Eve girmek istemedik.
Hastaneye gittiniz. Ne dediniz hastaneye sığındınız?
Evet. Ee, yani hasta rolünü yaptık.
Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde orada bir iki gün kaldık.
Ha? Ne dediniz de bıraktılar sizi? Tuttular?
Ya refakatçi falan sandılar herhalde.
Hastayız diye kaldık yani.
Biz kaldık orada.
Yani günümüzü orada geçirdik.
Yo, bekleme salonunda bekledik.
Ha bir dakika, sizi oraya yatırmadılar. Siz git
Yatırmadılar. Otur, oturulan yerde biz e, dimdik bekledik iki gün.
eve girmemek için hastanede kaldınız.
E, evde bir şey mi var?
Evet, evet.
Kapı e, zorlanmış, parmak izleri var.
Acaba damat içeride bizi mi dövecek, bizi mi boğacak birdenbire?
Çünkü
Dur ben söyleyeyim.
çünkü kapıyı tek atabilecek kişi, alçıları kırabilecek kişi eniştem. O, o işlerle uğraşıyor. Tamirdir, demirleri söküyor, yerine takıyor.
Tamam. Şimdi ben bir Elif'le konuşayım, sonra Altuncum sana döneceğim.
Tamam.
Şimdi Elif, buradaki görüntülerde mesela kapının kenarları kırık, duvarlar kırık. Onları enişten niye yapıyor?
Evet.
İstekleri olmayınca yap.
İstedikleri olmayınca, ne olduğu anlaşılınca, biz anlayınca. Çünkü oğul dedi ki biz sana yap dedik, baba kır dedik değil.
Bu ne? Şu ne? O yazı ne?
Bilmiyorum.
Ha? Kapının üstündeki bu yazı ne?
Ben de korumak için dua yazdım ben.
He sen...
Girmesin diye.
Ay canım benim, kapının üzerine duvar mı astın damat girmesin diye?
Evet.
Evet.
Peki mesela size gelip böyle bağırıp çağırıp kavga ederken mi kırıyor o evleri? O evi...
Evet, bağırdığı da oluyor, kırıyor.
Hayır hayır. Şimdi mesela o duvarı, şimdi bir duvar var şey olan mesela, bu nasıl kırıldı?
İşte sıfırda sıfır kapı böyle vuruyor, tekmeyle vuruyor.
Yumrukladı. Orayı yumrukladı, diğer tarafı da tekmeledi.
Altuncum, iki kişi konuşunca anlamıyoruz ya. Burası bir kavga mı ettiniz de oldu? Nasıl oldu?
Kavga etmedik.
Ee, sinirlendi, yumrukladı, biz daha sonra gördük. Aa, yumrukladığı yer böyle olmuş dedik. Bu adam niye böyle yapıyor dedik.
E peki buzdolabını niye kırıyor?
Tam şey yapıyor işte.
Ya
Bakıyor evin halkı diye bakıyor, yapıyor.
bak, ayarını ayarlayacaktı. Ee, soğuk sıcak dengesini ayarlayacaktı. Bir baktık buzdolabı kırık.
Bu çok iri yarı bir adamdan mı bahsediyoruz?
Evet.
Evet.
Kaç kilo yani bu?
yüz kilo vardı.
yüz kilodan fazladır.
yüz kilo vardı ki askere gitmesin diye yüz kilo oldu. Pirinç pilavı yedi.
Askere gitmemek için şişmanlamıştı yani.
Her Allah'ın günü pirinç pilavı pişirdiydi.
Kilo alayım askere almasınlar beni diye.
Evet.
Aldılar mı sonra?
Yok almadılar.
Çürük raporu aldı, yine de gitmedi.
Ben de dedim.
Aman bayağı bir kilosu var yani. yüz yirmilerde filan.
E, öyle yüz kilo o kadar da çok değil çünkü yani.
yüz yirmi yüz otuzlarda tabii.
Bir erkek için evet.
O zamanlar çoktu. Askere gitmesin diye çok alıyordu kilo.
E sonra biraz da böyle toplu olduğu için kendini de atıyor çekyatların üzerine. Çekyatlar da öyle mi kırıldı? E mesela bu, e bu nasıl kırıldı?
Evet, beş
O.
Tekmeledi orayı yaparken. Kapı kolunu kendisi kırdı.
kırdı, kırıyorlar, yapıyorlar, tekmeliler.
Ay oğlum asıldı da kırdı falan diyerek orayı tamir ederken de oraya tekme atıyor.
Yani
Niye istediğim olmuyor?
Evet,
sinirlendiğinden değil de
Niye karım beni dinlemiyor, annesini öldürmüyor?
evet, evet, evet.
İstediği olmuyor, niye olmuyor?
Niye benim kızım beni öldürmüyor?
Neden kaynanası ölmemiş de bizi eline geçirip de bizi satmamış? Bizim maaşımızı almamış, bizim neden evimizi almamış?
Peki böyle söylüyor mu, bu sizin fikriniz mi?
Benim kızım kendi büyük kızım dedi ki anne ya sen beni bıçaklayacaksın ya ben bıçaklayacağım.
Söylüyor. Bunları söylüyor. Annemin yakasını tutuyor, evini ver diyor.
Siz anlatamıyorsunuz ki. Şimdi bak ben şimdi sizin anlattığınızdan tamam böyle bu işlerle uğraşan tipleri de biliyorum. Yani hani inanıyorum da size. O yağların mağların da sizin için ne anlama geldiğini e, anlıyorum. Ama şimdi bu adam böyle iyi kilolu bir adam oturup şeyi mi kırıyor, çekyatı mı kırıyor? Yoksa hani bana bu evi verin, ee, hani işte bak buraya da üç harfler göre evinize zarar veriyor, buradan çıkın satalım mı diyor. Ha, yani size bunu söylüyor mu?
Ya söylüyor.
Ne diyor?
Söylüyor, söylüyor.
Dur.
Korkutuyor.
He?
Söylüyor, korkutuyor.
Nasıl korkutuyor?
İşte şey diyor mesela, evini vermezsen kızların başına geleceklerini sen düşün diyor. Yani ikisinde sen kızlarını unut diyor. Senin kızın artık benim kızım, senin benim karım, senin kızın değil artık diyor.
Hangisi için söylüyor bunu?
Seda ablam için söylüyor.
Karısı, karısı.
Onu bir daha göremezsin diyor. Çocuğunu da göremezsin diyor. Annem altı yıl çocuğuna baktı doğduğundan itibaren. Torunundan bahsediyorum.
Tamam. E peki Esma nasıl gitti evden?
Ablam çok e, baskın bir insandı. Yüzü yandıktan sonra çok narin, hassas birine dönüştü. Yani yüzü yandığında da diyordu, benim yüzüm yanar mıydı? Eniştemin elindeyim. İşte sen de elindesin anne, e, kardeşim de elinde, hepimiz onun elindeyiz. Dinleyelim, alıştırmaya çalışıyordu sürekli.
Hı.
O pikniğe de enişte götürdü.
Canım.
Tam yanlışlıkla mı oldu o yanma size göre?
Hayır hayır.
Yanlışlık olmamadı.
Bilerek bilerek.
Yanan ateşe ispirtoyu döktü. Dökerken de biraz da ablamın üstüne üstüne döktü. Sonra böyle bilerek üstüne üstüne, bir de bakıyor kimse bakıyor mu diye üstüne üstüne döküyor.
Ya ona bir ders verdi yani.
Böyle ayakkabısına üstüne falan, böyle ayakkabısı yanmadı ama üstüne böyle başörtüsüne falan bayağı bir yandı, alev aldı.
Tabii alev alınca onun üstündekiler de yandı.
Evet.
Üstündekiler de yandı, hepsini attık.
Eşarbını da attı, hepsini.
Eşarbını, üstünü, hepsini.
E peki şu anda şimdi hani Esma e, eniştenin eşi olarak mı onun yanında? Sözüm ona.
Bilmiyoruz o bilmiyoruz.
Ona bence e, elinde tutuyor, para getirttiriyor. Belki
Çünkü daha önce rastlamıştık. Kaynanası dedi ki
daha önce biz rastladık evinde, kayınvalidesinin evinde oturmaya gitmiştik, çay kahve falan. Bir baktık e, kendi engelli oğlunun şoförüyle birlikte kendi teyzesinin kızını e, getirttirdi. Bir odaya soktu, ikisini kilitledi. Sonra e, kadın çıktığında bizden havlu istedi. Su, su
Tamam neyse o kadar da ayrıntıya girmeye gerek yok.
karış.
yani.
Tamam. E peki Esra Hanım.
Efendim?
Esra Hanım, e, siz de evlisiniz Ordu'da mesela niye kardeşleriniz de satsınlar evi gelsinler Ordu'ya falan yapamıyor musunuz böyle bir organizasyon?
Bu okuyordu.
Evet, öyle yapmaya çalıştık. Alo.
Dinliyorum sizi.
Öyle yapmaya çalıştık. Bu sefer Esma gidince annem dedi ben tek, annem zaten çantasını alır dedi, ben her tarafa gelirim. Kızlarım gelmeyince ben nasıl geleyim? Hani, hani o yüzden şey yapamadık.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.